Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu 2020-2021 Eğitim Öğretim Yılı Akademik Kurul Toplantısı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'un katılımıyla gerçekleştirildi. Selçuk Üniversitesi'nin İngiltere merkezli dünyanın en önemli sıralama kuruluşlarından biri olan Times Higher Education'ın yaptığı çalışmaya göre 50 yaş altı genç üniversiteler arasında ilk 400'de yer aldığını hatırlatan Profesör Doktor Aksoy, yakalanan başarıyı daha ileriye taşımak için gayret ettiklerini söyledi.
Kısa sürede önemli aşamaları atlattı ve önemli başarılar da yakaladı. Bizler de bunları daha ileriye taşıma ve daha ilerilerde yer alması için gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz.
Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Ali Alagöz toplantıda yaptığı sunumda Meslek Yüksekokulu olarak kalifiye ara eleman ihtiyacının karşılanması noktasında önemli katkı sunduklarını dile getirdi. Öğretim görevlisi Metin Allahverdi de Meslek Yüksekokulu tarafından geliştirilen mobil uygulama ve işyeri eğitimi staj otomasyonu hakkında sunum gerçekleştirdi. Akademik kurul toplantısının ardından Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ve öğretim elemanları Meslek Yüksekokulu bünyesine kazandırılan okuma salonunun açılışını gerçekleştirdi.
Sağ olun. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle sıcak okuma salonu.